Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Arkadaşlar yarın da burçlara başlıyorum. Ağustos ayı burçlarına Koç burcu ile birlikte başlıyoruz. Çünkü Temmuz ayı açılımlarımızı yaptım, izlemişsinizdir umarım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Yaşam koçu olarak da hizmet vermekteyim. Danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız yine Falımda Ne Var kanalı olarak elimizden geleni yapmaya çalışacağız. WhatsApp'tan mesaj atarak yine bana ulaşabilir, randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Büyük fincanda bakıyorum. Bugün sizi kalplerle karşıladım. İnşallah hayatınızda sevgi, mutluluk, huzur olsun. Güzel hafta sonları olsun. İnşallah, inşallah. Evet, şöyle bir görebildiğiniz kadar. Evet. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın bakalım. Niyetinizi tutun. Kalbinizdeki niyetinizi şöyle bir gönderin bakalım. Evet. Sevgili dostlarım, burada bir midye var. Midyenin içinde bir inci gibi yuvarlak bir şeyin olması inciyi gösterir bana. Midye içinde bir inciyi düşünün. Bu gözyaşı mı döktünüz acaba? Yakın bir zamanda bir şeyler için çok böyle üzülüp, çok sıkılıp gözyaşı mı döktünüz? İşte bu konuda şöyle söyleyeyim. Mutlu olacağınız bir şeyler yaşayabilirsiniz. Çünkü sizin o gözyaşlarınız inci kadar kıymetli. Bir şeye çok gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Rabbim ağlatmasın inşallah. Mutluluk gözyaşlarınız olsun. Bir de bir olaya şahit oldunuz da içinize mi attınız? Yani bir olayın şahitliği var, bilgim var ama ben sustum diyebilirsiniz. Bunu üç anlamda söylüyorum. Üçüncüsü ise mirasa konmayı gösterir arkadaşlar. Dünyanın en güzel şeyidir herhalde mirasa konmak. Anca Türk filmlerinde oluyor ama inşallah hayatınıza böyle bir şey gerçekleşsin. Bana da lütfen yazınız. Çünkü arkadaşımın başına geldi arkadaşlar. Yani eşi 25 yıl oldu vefat edeli. Böyle birdenbire onun teyzesinin teyzesinden bir bahçe kaldı, tarla kaldı. İnşallah size de böyle bir sürpriz olsun. Öyle bir kodlayalım. Evet.
Nargileyi gösteriyor. Kocaman bir nargile var burada arkadaşlar. Kötü huylu biri diyelim. Kötü huylu birinin birdenbire değişmesi şaşırtabilir sizi. Allah Allah, bu bunun huyuydu. Değişmezdi ama nasıl değişti diyebilirsiniz. Kötü huylu birinin değişmeye çalışması en azından. Belki kötü bir alışkanlığı var da belki tedavi olacak. Bir nefes alacaksınız siz de, onu gösterir. Bir de sizin şahsınıza söylüyorum, sizin kendi hal ve hareketlerinize de dikkat etmeniz gerekeceğini söylüyor. Fincanınızın içi nargileyi göstermesi bunu da gösterir. Çünkü mahcup bir duruma düşersiniz. Şöyle bir toparlayamazsınız, afallarsınız ne yapacağınızı. İşte burada bir sıkıntı oluşur. Lütfen hal ve hareketlerimize, söylemlerimize, hele bizim açığımızı bekleyen ortamda konuşmalarımıza dikkat edin arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Normalden çok kilolu gözüküyorsunuz böyle. Çok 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 kilolu. Kiloyla alakalı bir probleminiz, hormonlarla alakalı bir probleminiz varsa lütfen bir tedavisine, bir nasıl diyeyim diyetisyene, bir şeylere gideceksiniz. Bu bir. Bir de ikincisi de maddi ve manevi güçlenmeyi gösterir. Mal mülk sahibi olmayı gösterir. Büyümeyi, büyürken de yanınızda birilerinin hayatını da kurtarmayı gösterir arkadaşlar. İnşallah kendinizi kurtarırken sadece kendimizi düşünmeyelim. Bencil bir yapınız yok zaten. İnşallah birilerinin de elinden tutarak birlikte güzelliğe doğru adımlar atarsınız. Bu dünyada yaptığımız yanımızda kalır arkadaşlar. İyilikleri de hayrı da biz sağken kendimiz yapalım. Birileri arkamızdan yapacak diye düşünmeyelim. Ve burada sevgili dostlarım, kırılmış bir direk var burada aslında. Evinizin direğini mi kaybettiniz? Baba, anne ya da eş. Böyle bir şey mi yaşadınız acaba? Ya da mesleki bir anlamda bir kırılma mı yaşıyorsunuz? Hayal kırıklığı mı oldu? Bunu yaşamış olabilirsiniz. İş hayatınızla alakalı, altını çizerek söylüyorum. İş hayatınızla da alakalı kararlar alacaksınız. Önemli kararlar. Belki de hiç çalışmadınız. Birdenbire bir çalışma kararı da alabilirsiniz. Belki yıllardır çalıştığınız bir iş yerinden şöyle bir farklı bir mecraya, farklı bir konu olabilir. Ya da aynı bünye içerisinde farklı bir bölüme geçmek gibi düşünebiliriz. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. İnşallah mutlu olursunuz tabii ki alacağınız kararlarla birlikte sevgili dostlarım. Ve burada saçlarınız uçuş uçuş böyle bir dalga dalga. Ben özgür olmak istiyorum. Şimdi özgürlük göreceli bir kavram. Nasıl bir özgürlük bilemem ama saçlarınızın çok fazla ahenkle dans etmesi, bu da Bir serbest kalmak, özgürlüğe ulaşmak. Belki bir göz hapsinde misiniz? Ya da ev hapsinde misiniz? Ya da cezaevi gibi böyle bir şey yaşayan mı var yakınlarınızdan? Böyle bir özgürlük de olabilir. Şimdi arkadaşlar bazen cezaevi de olmaz. Hiçbir şey olmaz ama ruhumuz özgür olmaz ya. Hani el alem ne der, şu ne der, bu ne der, çevre baskısı, aile baskısı. İşte burada bir isyanlardasınız. Bir şeyleri özgürleştireceksiniz. Saçlar uçuş uçuş, merak etmeyin sevgili dostlarım. Ve burada şöyle söyleyeyim. Elinizde bir fotoğraf makinesi var. Böyle bir değişik değişik yönlere, değişik açıdan böyle bir resim çekiyorsunuz. Bir fotoğraf çekiyorsunuz sanki. Bu da yeni çevrelere girmeyi gösterir bize aslında. Yeni çevrelere girmek ya da bir arayış içerisindesiniz. Hani karşıma biri çıksa da şöyle bir hayatıma dokunsa ya da sevsem, sevilsem mi diyorsunuz? Ya da bir iş ortamıyla alakalı bir arayış içindesiniz. CV'leri bıraktınız, dağıttınız. Belki eğitimi, tahsilleri yaptık. Tamamız olduk. Ama bir arayış içindesiniz. İnşallah arkadaşlar bu arayışınızın karşılığını bulacaksınız. Emeklerinizin karşılığını görürsünüz. İyi insanlar olarak karşınıza gelsin. Bir de fotoğraf makinesi taklit edildiğini gösterir. Aslının uzun süre yaşamasını da sağlar aslında. Taklit güzel bir şeydir arkadaşlar. Taklit edilince benim şahsen çok hoşuma gidiyor. Çünkü danışanlarımdan çok duyuyorum. Aynı sizin söylediklerinizi söylüyorlar diye. İşte burada taklit ediliyorsunuz arkadaşlar. Birileri sizi taklit ediyor olabilir bulunduğunuz ortamda. O da hiç önemli değil. Ve ben mucize yaşar mıyım abla? Ben o kadar büyük sıkıntılar yaşadım. Yani pişmiş tavuğun başına bile gelmedi benim yaşadıklarım diyorsanız sevgili dostlarım, işte burada yedili bir vakit gösteriyor. 7 gün 7 hafta içerisinde şöyle söyleyeyim, biriyle yapacağınız görüşmeler sizin sanki ileriki yıllarınızın fragmanı gibi düşünebiliriz. Yani hayatınızı oluşturacaksınız. Böyle bir çizmek gibi, yol çizmek gibi düşünün. İnşallah kendinize çok güzel bir yol çizersiniz de bana da yazarsınız arkadaşlar. Mesajlarınızı okuyorum. Lütfen küçücük kalp de gönderseniz yeterli. Ve burada bir akbaba var arkadaşlar. Akbaba parçalayıcı, dağıtıcı, nasıl diyeyim, böyle bir beklemede sanki. Lütfen, lütfen Dedim ya biraz önce de, yapacağınız hareketler, yapacağınız yatırımlar, konuştuğunuz cümleler, hayatınıza aldığınız kişiler, lütfen hayatını ya da şöyle söyleyeyim, hatanızı bekleyen birileri var. Lütfen dikkat ediyoruz, dikkat ediyoruz inşallah. Ve burada dizlerimin bağı çözüldü benim. Çok mutlu oldum, çok zevk aldım dediğiniz bir nokta olabilir. Çünkü dizler böyle bir gevşemiş, şöyle bir S harfi gibi dönüşmüş. Böyle bir durum var arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Ve burada bir problemi çözmeye, tek başınıza bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Güzel bir şey, güçlü olmak güzel tabii ki. Ama bir bilen kişiye ya da başına bir şeyler gelmiştir aynı konuda. Bir fikir almak, istişarede bulunmak, bunlar güzel şeylerdir. Yaşımız kaç olursa olsun arkadaşlar, 50 yaşına girdim, bir sürü bilmediğim konu var. Yani her şeyi de bilmek zorunda değilim zaten. Onun için fikir almadan kafanızın dikine gitmeyin. Bu aralar enerji çok yüksek, cesaret tavan yapıyor. Ama lütfen istişarede bulunmadan bazı şeylere adım atmayın. Sonrasında bir sürü laf duyabilirsiniz yakınlarınız, yanınızdakiler tarafından. Ve burada Niğde'nin N'si, Rize'nin R'si, Fatsa'nın F'si, evet, Manisa'nın M'si ve Ankara'nın A'sı arkadaşlar. İsminizde bu harfler var ise şöyle söyleyeyim, ayın 21'i ile 30'u arasında çok önemli, hayatınıza dokunacak kadar önemli bir kişinin hayatınıza gelişi, bir görüşme yapmanız, tanışmanız ya da görüşme yapmanız 21'i ile 30'u arasında inşallah hayatınızda büyük değişimler yaparsınız. Bir problem var. Bu ruhsal bir problem de olabilir, maddi bir problem de olabilir. Sağlığınızla alakalı ya da evlatlar vardır, evlatlarla, torunlarla alakalı bir problem ya da ev problemi, problemler yani. Bununla alakalı önemli bir görüşme yapar, yolunuzu şöyle bir rotanızı belirlersiniz. Sadece agresif çıkışlar yapmayın lütfen bu ara. Dedim ya, böyle bir egoda tavan, cesarette tavan, enerji yüksek bir dönemdeyiz. Temmuz ayı enerjisi yüksek, güzel bir ay. Onun için birazcık sakinliğimizi korumamız lazım. Şöyle tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra da hemen kartlarımıza geçeceğim. Öngörülerimi söyleyeceğim. Evet. Şöyle bir gösterelim bakalım. Evet.
İki kişi var burada, bir şeyi paylaşmak gibi düşünebiliriz ya da bir masanın başında önemli bir konu konuşuluyor. Fakat kişi şu anda sıkıntılı, işiyle alakalı belki sıkıntıları var yani kişinin bir sıkıntısı var. Fakat tepesine de bir tavus kuşu konmuş. Bakın açmamış kuyruğunu ama büyük bir nasip var arkadaşlar. Evinizde yaşayan ya da ilişkiniz olan bir kişi olabilir. Kendini toparlamaya çalışıyor, hayatını toparlamaya çalışıyor. Bazı problemleri var ise merak etmeyin, koskocaman bir talih kuşu tepesine konacak inşallah. Onu gösteriyor arkadaşlar. Ve burada omzunuzda bir desti var. Toprak bir desti var. Toprak güçtür. Destinin içinde de su olur haliyle. Güçlü bir adamdan alacağınız bir destekle birlikte hayatınızda değişimler olacak arkadaşlar. Değişimler. Hayatınıza birinin dokunması lazım bence. Ve burada talih kuşuysa eğer büyük bir talih kuşu tepenize konuyor. Ve burada bir ev çatısı var arkadaşlar. Çatının bir tarafı yamuk. Evle alakalı konular gündemde olabilir. Ev, oturduğunuz haneyle alakalı olaylar gündemde olabilir. Bu konuları da çözmeyle uğraşabilirsiniz. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda. Şöyle bir kartlarımıza geçelim bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Bugün farklı bir kartlarla devam edeceğim. Değiştirelim. Dün videonun altına pardon, hep aynı sözlerin tekrarı gibi geliyor demiş. Herhalde başka kanalları arkadaş görmedi. Mümkün değil, mümkünatı yok. Böyle bir şeyin mümkünatı yok. Çünkü benim bakma şeklim farklı. Özel açılım yaptıranlar bilir. Aynı şeylerin tekrarı gibi bir şeyin olması mümkün değil. Farkı fark edenler bu kanalda zaten. Benim kendime has şivem, benim kendime has birikimlerim, donanımlarım, artık konuşma şeklim, tavrım, davranışım çok farklıdır. Bunu fark edenler burada arkadaşlar. Onun için belki arada bir aynı şeyi cümle kurulmuş olabilir. Yani insanız. Bütün şeyleri okuyorum, mesajları okuyorum yani. Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Hani evdeki hesap çarşıya uymamış olabilir. Bir şeyleri planladınız fakat olmadı. Olmadı. Bir negatiflik oluştu. Ya da evet cevabı, okey cevabı gelmedi gibi. Ama burada sıkıntıları da, geçmişteki sıkıntıları da toparlayıp yanınızda ilerlemeye çalışıyorsunuz. Bakın, Meşaleler yanıyor. İçinizi yakan olaylar olmuş. Kırmızı giymişsiniz. Kızgınlık. Tamam, kızgınsınız. Yanınızda niye götürüyorsunuz giderken? Bırakın o kızgınlığı, kalsın arkada. Çünkü ondan sonra böyle bir tavırdasınız. Bana ne? Hayat umurumda değil, hiçbir şey umurumda değil. Beni ilgilendirmiyorsunuz. Küsmek, kırılmak, kendi içinizde olayı büyütmek gibi. Şimdi kızgınlıkları ve öfkeleri de yanımızda taşırsak vay bizim halimize arkadaşlar. Ve burada gözler kapalı. Sadece sorumluluk. Bana güvenin, ben sorumluluğu alıyorum. Arkadaşlar bütün sorumluluğu alınca aferin delisi olmayın Allah aşkına. Madalya takan yok. Bir problem varsa paylaşılmalı, konuşulmalı. Bir sorumluluk varsa birlikte paylaşılmalı, birlikte o taşın altına el sokmalıyız, öyle değil mi? Burada siz hiçbir şey görmüyorsunuz. Ve ondan sonra ben hak ettiğimi alamadım. Ben zaten çocukluğumdan beri ayrım yaşıyorum. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Belediye anonsu, kusura bakmayın. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani sevgiyi mi dileniyorsunuz? Para mı dileniyorsunuz? Birilerinin desteğine mi şu anda ihtiyaç duyuyorsunuz? Belki ailece yaşıyorsunuz ya da ortaklı ailece bir işiniz var, problemler yaşıyor da olabilirsiniz. Fakat ben kendi kanatlarımla uçmaya hazırım diyorsunuz arkadaşlar. Siz uçacaksınız, uçacaksınız, merak etmeyin. Etrafınız bembeyaz güllerle çevrilmiş, duygular temiz, dilek halis. Ve burada ne yapıyoruz biz o zaman? Bu kadar iyi niyetliyiz, güzeliz, hoşuz, tamam, harikayız. Bir kutlama yapacağız arkadaşlar. Önünüzde yerli malı haftası gibi bütün sebzeler, meyveler, bütün renkler, bütün güzellikler, bütün tatlar önünüzde. Rabbim nasibinizi, rızkınızı bollaştırıyor. Allah herkesin nasibini versin. Ve burada bir kutlama yapacaksınız. Belki gelecek bir haberle birlikte olacak bu. Belki bir doğum, belki bir mezuniyet, belki bir müracaatın sonunda gelecek olan haber sizi böyle bir kutlamaya, böyle bir sevince gark edecek. Ve burada eğitimler, eğitim gören birisi var ise evinizde, yolunuz bahtınız açık. Rabbim evlatlarımıza, yavrularımıza yardım etsin. Kolaylıklar diliyorum. Ve burada belki de içimi yakan olaylar oldu. Birçok kişi de girdi çıktı hayatıma ama bir kişiyi unutamadım diyorsunuz. Bakın, unutamamak, bir şeylere yaslanmak, güvendiğiniz bir dalın olması. Sevdiğinize güvenirsiniz, eğitiminize güvenirsiniz, malınıza güvenirsiniz, sağlığınıza güvenirsiniz, güzelliğinize güvenirsiniz. Ama burada güveneceğiniz bir şeyler var elinizde. Yolunuzun, bahtınızın açık olması, kaderinizin şöyle bir Nasıl diyeyim, bir sürü meşalenin olması arkanızda güveneceğiniz insanların olmasını gösterir. Güveneceğiniz doneler var, bir şeyler var elinizde. Ne kadar güzel bir şeydir insanın güveneceği dostlarının olması, eğitiminin olması, sağlığının olması en başta dünyanın en güzel şeyidir. Rabbime şükürler olsun arkadaşlar. Şöyle bir kartlarımızla devam edelim bakalım. Evet. Oo, harikasınız. Oynayın bakalım. İnşallah zevkten oynuyorsunuz arkadaşlar. Eğlenceli ortamlara gitmek, kafayı dağıtmak, mutluluktan böyle bir tef çalıp oynuyorsunuz hep beraber. Dediğim gibi şöyle söyleyeyim, 4 gün 4 hafta gibi bir ay içerisinde çok önemli olaylar yaşayacaksınız. Belki de sevindirici olaylardan sonra bir yerlere gidiş var arkadaşlar. Bir yola çıkış var aslında. Güveneceğiniz insanlarla yola çıkın, dikkatli olun. Ve en sevdiğim kartlardan biri, ben bir savaşçıyım diyorsunuz. Ben bir savaş arabasına bindim. Siyahı da beyazı da içimde barındırırım. Ama ben muradıma ereceğim. Ruh eşimi bulacağım ya da kimin niyetine dinliyorsanız, yalnızsa inşallah yalnız devam etmeyecek yola. Ve burada bir semt değişimi, belki mahalle, belki semt, belki şehir, belki ülke değişimi ya da radikal kararlar alacaksınız. Ben hiç yapmadığım bir şeyleri artık kabul ediyorum. Ben bu şekilde yaşamaya karar verdim. Kendimde değişim yapacağım diyorsunuz. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, yaşımız kaç olursa olsun lütfen eğitimler alalım. Hangi konuda? Müzik belki seviyorsunuz. Müzikle bir enstrüman çalabilirsiniz. Bir kursa gidebilirsiniz. Belki kaleminiz güçlü, güzel bir şeyler yazabilirsiniz. Ya da resim çizebilirsiniz. Ne diyeyim? Bir şeyler yapmalısınız. Ve hayatıma sessizce giren çıkanlar oldu abla. Beni darma duman ettiler. Ne niyetle girdiler hayatıma bilemiyorum. Yani sevdi mi, sevgiden mi yaptı, yoksa arsızlıktan mı yaptı ya da hırsızlıktan mı yaptı bilemedim ama her şeyimi darma duman etti diyebilirsiniz. Fakat burada kafanızda bazı şeyler artık aydınlanacak. Bakın, beyniniz kafanızı, kafatasınızı gösteriyor arkadaşlar. Artık yaşaya yaşaya merdiven var bakın. Çıkışa doğru gidiyorsunuz. Çok güzel. Kafanızda bazı bir ışınlanma, aydınlanma pardon, bir aydınlanma var. Fikrin oluşması, fikir insanısınız. Böyle bir fikri oluşturmak. Aa, ben böyle yapmalıyım. Şimdiye kadar yanlış bir rota izledim diyebilirsiniz yani. Çünkü burada bir alın çakranızda bir çalışma var arkadaşlar. Lütfen, lütfen şöyle elinizi bir dakika birbirine sürterek şöyle alın çakranıza koyup kaderimi belirliyorum.
Rabbim hayatıma güzellikler, bolluk, bereket, şans, mutluluk, huzur, sağlık getirsin deyin. Lütfen enerjiyi şöyle gözlerinizi kapatarak dileklerinizi dileyin. Örümcek beyinli, sizi anlamayan insanlarla yaşıyor olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Beyninizi böyle bir sıkışmış, duygularınızı yaşayamıyor, fikrinizi söyleyemiyorsunuz belki. Ama burada artık bitti. Bir şeylerin oluşacağını, böyle bir nasıl diyeyim, artık bir şimşeğin çakması gibi düşünün beyinde. Böyle bir şeylerin aydınlanması gibi, enerjinin yükselmesi gibi diyelim biz buna. Ve asamızı şöyle bir yere vurmak gibi diyelim. Artık yeter. Bir şeylere yeter diyecek, fikrinizi hayatınıza çekecek ve uygulayacaksınız. Sevgili dostlarım, İnşallah hayatınıza güzellikler, sağlık, mutluluk, huzur, barış gelsin, güven gelsin. Hayata güvenerek bakalım. Evlatlarımız, biz inşallah güven içinde yaşayın. Sevgili dostlarım, 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen bana ulaşınız. Biz size hemen dönüş yapıyoruz, bilgilendiriyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyoruz arkadaşlar, vergi ödüyoruz haliyle. Ve yaşam koçu olarak da yol arkadaşlığı etmemi isterseniz, danışmanlık almak isterseniz o konuda da yardımcı olabiliyorum arzu ederseniz tabii ki. Kendinize iyi bakın, iyi hafta sonları, hoşça kalın.